Öncelikle kanalıma hoş geldiniz, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız, iyi seyirler.
Trabzonspor'dan bahsedeceğiz. Şampiyon Trabzonspor'da transfer hareketliliği yaşanacak tabii ki. Biz de artık bu dönemde bunu bekleyeceğiz. Sayın Abdullah Avcı Hoca bazı açıklamalar yaptı bu yönde. Masuras ve Halil Akpınar'la ilgili bazı ifadeler kullandı ama Trabzonspor'un tabii ki bundan sonraki sürecinde alacağı oyuncu profiliyle ilgili belki Erdal abiden bir şeyler duyarız.
Yani çok net bir profil ortaya çıkmayacak gibi. <clears throat> Gene dengeli yani, bir tecrübeli bir genç, bir tecrübeli bir genç gibi. Ya, <clears throat> çok net bir sağ stoper alacak Trabzonspor, o belli yani.
Edgar'ın sözleşmesi,
Bence kalmayacağını düşünüyorum yani ben.
Bir de o hikaye biraz şey bitti ya.
şeyi duydum. Edgar kampa katılacakmış galiba.
Sistemkarcı.
Bir deneme süreci gibi bir süreç yaşayacak diye bir şeyler duymuştum. Doğru mu?
Zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Ya bence oraya bir stoper gelecek.
Var mı öyle bir şey?
Ya vardır. Ya vardır derken görüştüklerim hem yerli hem yabancı var diye biliyorum. <clears throat> Ya oraya bir stoper gelir. Edgar'la olmaz. Bence. Sol bek zaten alınacak. Onu da biliyoruz. Ya onun dışında <clears throat> ben geçen haftadan beri şeyi düşünüyorum. Mesela Uğurcan'la Abdülkadir acaba çok yoruldu mu? Bazen mesela şöyle bakıyoruz ya, bu şampiyonluk tek bir şampiyonluk gibi değil. Onun mental yorgunluğu da acaba bir şampiyonluktan fazla mı? Neden söylüyorum bunu? <clears throat> Ya dün mesela Raul'la kim vardı şeyi, kupayı getiren?
Ha, İraş.
In rush.
Demek ki ya mesela UEFA şöyle bakmalı ya. Böyle figürlere ihtiyaç var demek ki, değil mi? Ama bugünün dünyası öyle figürlere çok müsaade etmiyor. O zaman yani kalma süresi az olsa da doğru zamanda. Onur Trabzon'a geldi ya şampiyonluk kutlamalarına, Onur Kıvrak. O zaman dedim ya keşke bir sene önce mi gitseydi acaba? 2 sene önce mi gitseydi yani? Daha mı sevimli olurdu taraftarla olan ilişkisi? Ya o yüzden ben Uğurcan'ın gitmesini istiyor gibiyim sanki ya. Sonraki süreç çok iyi gitmiyor çünkü biz de sürdüremiyoruz yani. Yani Abdülkadir için de benzer şeyleri düşünüyorum. Ya acaba çok yorulmuş olabilirler mi bu süreçte yani? Çok, çok şeyler yaşadılar. Yani ikisi de çok genç ama çok şey yaşadılar yani. Şu 4 seneye çok şey sığdırdılar. O çok şey sığdırmak çok şey biriktiriyor. Ve sonra iş ilişki biraz enkaza doğru gidiyor mu diye endişe ediyorum. O yüzden de istiyorum doğrusunu isterseniz ikisinin de gitmesini istiyorum.
Sonra zaten şöyle tartışmalar da yapılıyor. Gitmedi, üzgün, mutsuz.
Bir sürü şey çıkıyor.
Bu şekilde yorumlar da yapılıyor.
O yüzden o ikisinin gitmesini istiyorum. Açıkçası inşallah.
Ama Uğurcan'a herhalde şu an beklenilen düzeyde bir şey yok.
Bekle abi, galiba bir teklif geldi.
İyi mi? Hatırı sayılır bir takım.
Yok, yok ama hani en azından bir şey.
Takım da önemli burada.
Hani bir
Adadan mı?
Bak
takım bilmiyorum ama bir teklif geldi. Bildiğim kadarıyla teklif.
Erdal abi mesela orta düzeyde bir takımın atıyorum 17 vereceğine üst düzeyde bir takımın 14'ünü 3 belki 2-3 milyon orada zarar edebilir Trabzon ama bence almalı yani.
Katılıyorum ya. Trabzonspor da onu göze almalı. Önemli, doğru. Doğrusu doğru söylüyorsun.
Uğurcan için de bu olmalı yani.
Ben de öyle düşünüyorum. O konuda ben de öyle düşünüyorum.
Yani onların hani seyrine göre hoca zaten söyledi 6-7 transfer yapacağız dedi.
Hı hı.
6-7 transfer. Bunların bir kısmı hepsi ilk 11 oyuncusu olmayacak tabii ki, takdir edersin ki.
Bu genç oyuncularla ilgili planı ne hocanın? Özellikle Ocak ayında alınan oyuncularla ilgili.
Şöyle, geçen sene Bursa'dan alınan oyuncuları soruyorsan onlar büyük ihtimalle kiralık gidecek.
Hı hı.
Yani bir takıma kiralık verilecekler. Orada şöyle bir strateji belirlenmeye çalışılıyor. Kiralık gidecekleri takımını beraber belirleme yani. Şimdi Türkiye'de futbolcular çok kısa vadeli düşünüyorlar. Kiralık gideceği takımı seçerken de en yüksek parayı verecek takımı seçiyorlar. O da yani gelişimi doğal olarak yani mümkün olduğu kadar orada evet yani Trabzonspor'un yani şu andaki teknik heyeti bu konuya önem gösteriyor.
Oynamayı daha ön planda tutması gerekiyor aslında.
Dolayısıyla ben onların yerine olsam teknik heyetin yönlendirmesine inanırım. O konudaki yönlendirmesine inanırım. Ya büyük ihtimal hepsi belki değil ama bir iki tanesi kiralık gidecek diye düşünüyorum.
Yani Uğurcan Çakır ve Abdülkadir konusunda anladığım kadarıyla belki de tamam senin düşüncen ama kulüp de galiba başkan da teklif gelmesi halinde buna böyle bir duvar örmeyecekmiş gibi gözüküyor.
Bu benim düşüncem. Yani benim düşüncem. Yani Uğurcan söyledi zaten hani yani doğru bir teklif. Ama tekrar söylüyorum ben Türkiye'de 12-13 milyon eurolar artık çok 12-13 milyon euro ne yapıyor?
Büyük para yapıyor.
Mehmet Ayan olsa doğru soru olur da biz bilmeyiz onu, o bilir.
Hayır yani yayından aldığın para.
Mehmet Ayan bilir.
Yayından aldığın para Ergin. Yayın gelirinden yıllık aldığın para işte yani. Buna hayır diyebilir misin ya?
227 milyon diye bir cevap geldi.
Buna hayır dememek lazım artık yani. Yani bizim ülkede artık geldiğimiz noktada ona hayır diyemezsin yani. Dememelisin.
Bu arada mesela sözleşmelere şöyle maddelerin eklenmesi de çok önemli. İşte bir sonraki satıştan %25, %35 bunlar da önemli.
Önemli. Doğru. Doğru. Önemli.
Çünkü oyuncunun bir sonraki satışı da çok kıymetli olabiliyor.
Evet. Evet.
Şöyle bir problem var mesela Uğurcan'ın uluslararası maç çok az kulüpte.
Hı hı.
Mesela bu sene Avrupa Ligi'nde oynasaydı Trabzonspor. Konferans Ligi'nde oynasaydı. Benzer maçları orada oynasaydı.
Oo, Uğurcan şimdi.
Anladın mı?
Tabii.
Ya Batılılar ona da bakıyorlar. Yani kabul edelim ki ona da bakıyorlar.
Uğurcan'ın bir videosu paylaşılsaydı Şampiyonlar Ligi hesabından, Avrupa Ligi hesabından
Ona da bakıyorlar. Bence ona da bakıyorlar.
Ama gönülde bir istiyor be abi.
paylaşılmış olsaydı.
Ha?
Yani Trabzonspor Inter Şampiyonlar Ligi müziği çalıyor. Seremonide Uğurcan, kalede Uğurcan.
Çok istiyorsun.
Ya bir istiyor insan be, bir görsün istiyor yani Trabzon forması.
Keşke de devre arası şey anlaşılıp <laughs> öyle diyeyim ki.
Yani. Ha, seneye vereceğiz falan derler.
Ama bence yeni sezon hikayesi bunun üzerinden yazılabilir Trabzonspor.
Keşke. Ama Cüneyt'in söylediğine %100 katılıyorum. Trabzonspor şu andaki tek derdi UEFA ön elemesi, playoff pardon ön eleme demeyelim, playoff maçı. Valla kura konusunda o kadar şanssız ki Trabzonspor yani inşallah bu sene. Ya düşün işte geçen sene şeyde çektiği kura lan.
Roma çıktı, Roma kupayı aldı.
Ya Ergin yazdı abi buna buna bu. Ya cidden o. Şeyde 3. grubu lider tamamladı.
Mustafa Reşit Akçay'la UEFA Avrupa Ligi'nde. Gitti ne? Lazio mu?
Lazio'ydu galiba.
Napoli'yi seçti. Çekti. Abi vicdan, ya lider tamamladın ya.
Abi lider çıkıp Bayern'i çeken var.
Ya siz biliyorsunuz.
Daha kötüsü var. Daha kötüsü var.
Ya ama Şampiyonlar Ligi yani bir de yani.
Hiç şükret şükret. <laughs>
İnşallah bir iyi bir kura çeker inşallah da Şampiyonlar Ligi çok önemli.
Kesinlikle.
Yani
Ergin Aslan?
Ben çok önemsiyorum. Hatta şundan da önemsiyorum. İşte bu çocukların o maçları görmesini istiyorum Trabzonspor formasıyla. Yıllardır söylüyorum ben bunu. Tam şimdi vakti. Evet, hayır denemeyecek paralar şunlar bunlar ama Uğurcan'ın kıymeti düşmez abi. Bugünkü rakamın yani ortalama bir rakam nedir? 13 dedik mesela. Seneye 13'ün altına düşmeyecek bence Uğurcan.
tek endişem şey.
Allah göstermesin hani sakatlık şu onlar ayrı da.
Dediğim gibi o konuda seninle hemfikirim de tek endişem şey. Ya ilişkinin o sonra ya ben kahraman kalsınlar.
Ha, anladım. Anladım.
Ben kahraman kalsınlar istiyorum.
Eyvallah.
Ya dün o da iyice şekillendi yani orada Raul'u falan görünce. Raul da gitmişti galiba en son.
Tabii.
Tabii.
Değil mi?
Schalke'ye gitti.
Bitiremez. Schalke'ye gitmişti.
Ya Cüneyt abi o da çok acayip değil mi?
Schalke.
Real Madrid'de mesela biz hep mesela ben Atiba üzerinden kurguladım son dönem bunu. On diyorum burada kalsın şu bu vefa. Baba yani Raul'den tut birçok adama kadar Real Madrid'de en son işte Ramos. Hiç şey yok yani son seneye dair hiç öyle yani bizim adam bizden geldi devam etsin bir sene daha hiç Real Madrid'de özellikle hiç yok yani hiç geldi mi hemen
30 yaşından sonrakilere bir sene diyor ya.
Tabii.
hemen devam diyor yani.
Mesela Modric aldı o sözleşmeyi dün gece itibariyle bir yıl daha sözleşme aldı ama o işte oyuncunun sahadaki haliyle bu sözleşme geliyor ya da bir yıl.
Bir yıl mı aldı? Bir yıl mı aldı? Yaşı kaç?
36 ya da 35 olması lazım.
30 yaş üstüne bir yılı diyorlar.
Tabii. 30 yaşından sonra bir yıl bir yıl uzatıyorlar.
Yani zaten Ramos o yüzden gitti ya. Şimdi John Terry
Marcelo ayrılıyor.
John Terry nereden çıktı? Lampard, Gerrard bunlar kendi takımlarını bırakmadı futbolu.
Bırakamadı.
Evet.
Ama yine de şey hala. Ama hala bayrak futbolcu.
Oranın.
Demek ki yani o şeyi korumak lazım. İlişki kim?
Marcelo da hiç gidecek gibi değildi. İsmail Köybaşı gibi maşallah kupayı kimseye bırakmadı şey.
Marcelo değil mi?
Marcelo elinde falan filan.
Bir ara Trabzonspor muhabbetleri vardı biliyorsunuz.
O da veda etti.
Duydunuz mu bilmiyorum.
Mantıklı. Bir sene Şampiyonlar Ligi bir düşün.
Yok olmadı. Yok olmadı.
Ya o kalibrede bir oyuncu bekliyor musunuz Süper Lig'e siz bu sezon?
Bekliyoruz.
Yani bu ekonomik düzen içerisinde de bunun olmasını bekliyoruz.
Trabzonspor'a bir oyuncu bekleyebiliriz. O değil de yani o kadar
Oo,
Bu kalibrede bir
bile.
önemli.
oyuncu.
Bak bu önemli.
Bir oyuncu ama bir oyuncu bekleyebiliriz.
Güzel. Bu bölümün flaşı de bu oldu galiba.
Şimdi bak 80'li yıllara dönelim.
Bir tane ama sadece bir tane. Bir tane.
80 yıllara dönelim. O zamanlar böyle yaşlı ama isimli oyuncular geliyordu Süper Lig'e. Şimdi yine o bölgedeyiz. İşte onların ahlaklısını, oynamak isteyenini bulacaksın.
Ha. Onun hamşiğini bulacaksın işte.
Ona aynen öyle. Ya da hatta bir şeye soracaksın belki ya kimi getirelim diye.
Ha güzel.
Ya bak. Şey ne zaman konuştuk? Burada mı konuştuk ya? Sosa gitti değil mi?
Hı hı.
Ah vah. Hayır ya o sene Biglia'yı alsaydın. Hiç ah vah yoktu ya. Direkt Sosa gitti, Biglia'yı aldın.
Tabii.
Sonra da Hamşik'i aldın.
Evet. Bu bir şey hoşuma gitti. Bu hafta Abdullah Hoca nerede nereye verdi röportaj hatırlamadım ama dedi ki Visca konuşulurken dedi Uğurcan'a dedim ki diyor biz çayı alayım mı? Şeye dedim diyor Hamşi'ye biz çayı alayım mı?
Tamam şey yani.
Birine daha sormuş.
Yayıncı kuruluş.
Bakanı.
Vakaya mı biz çayı alayım mı falan. Yani bu hoşuma gitti.
Sevgili Güntekin Onay sordu.
Yani anladın mı? Takımın bayrak oyuncularına bunu alayım mı diye soruyor.
Konuşuyor konuşuyor konularda şey.
Hatta Marek Hamšík şöyle demiş.
Alma demez kimse ama yani sormak kıymetli.
Kendi alanını kapatan sarışın çocuk mu diye direkt karşılık vermiş.
Hamşik şey demiş, o merkezi kapatan mı falan.
Merkezi.
O hoca da biraz süslüyor gibi.
Yani tabii süslüyor olabilir hoca ama
Ya Hamşik öyle mi dedi şimdi? Visca merkezi süsle kapatan adam.
Sadece sarışın çocuk mu demiş değil mi?
<laughs> Sarışın çocuk da olabilir.
O sarışını mı diyorsun? <laughs>
yani şöyle, Marek Hamšík oyunu çok iyi okuyabilen bir oyuncu olduğu için hani ondan böyle bir karşılık gelmesi de çok doğal gibi düşünüyorsun.
Ama çok çok akıcı konuşuyor değil mi?
Hoca mı?
Ha. Şey çok akıcı.
Güzel, sever.
Ya o gerçekten böyle bazen çok böyle şey oluyorum yani. Çok basit sinirim bozuluyor yani, tamam mı?
Daralıyor bazen.
Hani abi çok önemli olan konu şu. Vallahi araştırmak. Yani desen ki yani bize hani hepimiz diyelim spor basınındayız. Deseler ki işte şununla çalışayım mı? Bir fikri var değil mi herkesin yani? Çok da bilmiyorsan dersin ya dur şu daha iyi biliyordur ona soralım. Abi ne diyorsun bak. Ya şimdi kötü demezler de siz biraz daha hani kız istemeye öyleydi yani mahalleye gidip kasaba manava soruyorlar ya bunun kızını alalım mı diye. Ya siz bir başkasına da daha sorun diyorsa orada bir şey var yani, bir yoklama macunu var yani.
Peki hocanın söylemiş olduğu işte Marek Hamšík geldiğinde tahtanın üzerinde biz taktik konuştuk. Senden Napoli'de ne bekleniyordu diye konuştuk gibi ifadeler de kullandı. Bunlar önemli yani. Oyuncuyla diyalog halinde olmak, Hamšík gibi bir oyuncuyla bilgi alışverişi yapmak.
Bak yönetmek. Bana bir teknik direktör dedi ki çalıştığı bir kulüpte genç bir oyuncu oynatacak. Takımın yaşlı oyuncuları geliyor diyorlar ki hocam yani bak risk alıyorsun sonra hani şey olmasın ya patlamayalım falan. O da diyor ki hiç merak etmeyin patlamayız diyor ama bir şey soracağım diyor. Siz diyor hayırdır diyor hani herkese bu gidip böyle söylüyor musunuz diyor. Hani her teknik direktöre. Ya yok seni çok sevdik de o yüzden sana diyoruz diye. Şimdi yönetmek yani hani sen diyorsun ya taktik veriyor falan filan ama onu o kadar iyi yönetmen lazım ki abi bir dakika yani.
Tabii. Bu sefer tersi de olabilir.
Çünkü bir süre sonra o taktiği ben veriyorum'a geliyor iş.
Tabii. Tabii.
Mutlaka.
Şimdi mesela Volkan Demirel'le Karagümrük'te yollar ayrıldı. Çok fazla rivayet var. Şundan oldu, bundan oldu. Ama ben kendi adıma söyleyeyim. Benim gördüğüm, yanlışsa da özür dilerim ama Sayın Süleyman Hurma diyor ki abi sen teknik direktör gel burada teknik direktörlük yap. Oyuncuyu ben alırım, ben gönderirim. Herkes de bunu kabul etmeyebiliyor.
Şey bir Kasımpaşa modeli çıkıyor oradan galiba.
Ya, ama Kasımpaşa'da mesela biz hiç Kasımpaşa'nın başkanını kim diye sorsan yani bir an düşünür insanlar.
Yabancı teknik adamdan bahsediliyor şimdi orada.
Onun bambaşka bir şey var ama mesela teknik direktörü ne diyorlar? Biglia, Viviano. Onlar hani işte şöyle yaptı, sevmedi de etmedi. İyi de abi bir yerden sonra bu da şuna geliyor. Teknik direktörlük ucuzluyor. Bu arada teknik direktörleri buradan bir kez daha sesleneyim. Şunu söyleyin ya.
Bu ne ya? Böyle bir şey olur mu? Bu kölelik düzeni gibi yani. O gitsin, bu gelsin. Daha futbolculuğa başlamadan hoca yapacaklar birilerini yakında. Hani futbolculuğu bırakınca değil.
Ama
Hani daha 14 yaşındaki çocuk koyacaklar oraya.
<laughs> Alt, altyapı.
Oraya doğru gidiyoruz iş. Yani bu kadar basit mi?
Öyleyse öyle biz de yapalım.
Ben yapmam.
Bu sezon Adem Büyük oynuyorken hoca oldu işte.
<laughs> Sen yaparsın. Hayır, şunu demek istiyorum. Bu kadar basitleştirilmemesi lazım.
Evet, evet.
Yani yeni teknik direktör çıkıyor gibi değil ki bu. Mesela Hatay'da benim anladığım kadarıyla orada yine bir küçülmeye gidilecek.
Öyle mi?
Ömer Erdoğan'ın da biraz ayrılmasının sebebi o. Yani Türkiye'de futbol, yani gerçekten valla çok sıkılıyorum bunları söylemekten ama bu ülkede futbol battı arkadaşlar. Ama kimse böyleymiş gibi davranmıyor. Anadolu kulüplerinin içler acısı durumu.
keman çalıyoruz güvertede.
Ama senin benim işimiz bu değil. Yani ama bunu da söylemekle ben yükümlü görüyorum kendimi.
E tabii canım.
Yani yok. Mesela Mamtiam'la yolu devam edemiyormuş Hatayspor. O yüzden de yani Ömer Erdoğan'ın ayrılması sebeplerinden biri de bu.
Diouf mu?
Yok, yok.
Diouf.
Diyuf pardon.
Yan Kayseri'de.
Yani bunlar olacak işler değil. Biz tam diyoruz ki bak Hatayspor işte güzel orada devam etsin.
Ne güzel falan diyor.
Ve ayrılırken hocalar da bunu açık açık söyleyemiyor. Yani işte ben ayrılmak istedim, ayrıldım şeklinde konuşuyor ama aslında işin arka planında çok daha farklı şeyler var. O noktada çok da böyle açık ifade edemiyorlar bunu.
Ya burada mesela bir Kasımpaşa'ya bakıyorsun. Adam 4 tane adam getirdi. Süper. Getirdi, oynattı. Para kazandı. Hani orada da yapılabilecek çok şey vardı.
Peki artık son bölümdeyiz. Kapatacağız. Galatasaray'la ilgili de